Sualin birini öne çekiyorum. Son birkaç gündür de aktüel bir mesele var. Malum haliniz Putin'in de Müslüman olup olmadığı meselesi. Kendi ağzından gerçi teyit edilmiş değil. Lakin suallerden birisi de Prens Charles'la alakalı böyle bir iddianın yıllardır var olduğu ile ilgili. Bununla ilgili ne buyurursunuz?
Putin'in müşaviri söylüyor patronunun Müslüman olduğunu. O da bunu tekzip etmedi. Müslümanlara çok mizahi davrandığını ben biliyorum. Size bir tek vaka söyleyeyim Putin'le ilgili de geçelim. Moskova'da bundan 3-5 sene evvel bir bayram namazında, Kurban Bayramı galiba, kışa gelmiş, yerde bir metre kar var. Moskova'daki caminin helikopterle görmek istedi cemaati. Bir baktı ki caminin içindeki adamın 3 misli dışarıda bir metre kar üstünde bayram namazı kılıyor. Geriye döndü. Belediye meclisini çağırdı. Dedi ki bir arsa ver, Müslümanlara yeni bir cami yapılsın. O cami belki de şimdi yapıldı, bitti. Bunu Moskova'da din hizmetleri gören bir grubun elemandan duydum. Kar üstünde insanların bayram namazı kıldığını görünce bir cami inşası için belediye arsa verdirdi, destekle yapılsın diye. Putin belli olur ileride ne olacağı. Öbürü kimdi? Prens Charles mı?
Evet üstadım.
Evet. Tesadüflerin yardımıyla ben Prens Charles'ı böyle sizi gördüğüm gibi çok yakın gördüm Londra'da birkaç defa. Şeyh Efendi'nin yalancısıyım. Şeyh Nazım diyordu ki bana gece yarısı geliyor. Bu Müslümandır. Ben ona Hüseyin adını taktım. Ama onunla ilgili bir başka kitap var. Bilsem getirirdim. Brotherhood. Kardeşlik. Mason kardeşliğidir. Masonlar böyle birbirleriyle el tokuştururlar, eldivenli. Böyle 3 defa parmağıyla basar, ben masonum demektir. Karşı tarafta masonsa bunu anlar. Ve senin elini sıksa böyle eli titredi zannedersin. Halbuki bu ben masonum demektir. Karşı tarafta aynısını yaparsa tamam kardeş. Tanımayan birbirini tanır. Böyle el sıkışan bir şey var kapağında. Brotherhood. O adam bu kitabında diyor ki İngiliz kral ailesinden erkek çocuklara 18 yaşına geldiği zaman mason olması teklif edilir.
Ve kral ailesinin çocukları masonluğa girer. Dünyada en kuvvetli mason teşkilatı İskoç'tur. Bizimkilerin de kahir ekseriyeti İskoç'a bağlıdır. Bir kısımda Fransız masonu vardır Türkiye'de. O ayrı bir mezhep gibi, ayrı bir locadır. İngiltere'de bu kadar kuvvetlidirler. Prens Charles'a 18 yaşında bu teklif yapıldı. Charles reddetti. Bu kitap yazıldığı zaman, Brotherhood yazıldığı zaman, Prens 36 yaşında. Şimdi 50'yi geçti. Diyor ki adam, 18 sene, 18 yaşından şu güne kadar, 36. yaşına kadar 18 sene, her sene geldiler, arkadaş mason ol dediler, o reddetti. 18 sene mütemadi reddetti. Prens Charles mason olmadığı için kral olamaz. Kral olamaz diyor. Bu kitabı yazan adam 33 yaşında, 33 dereceli masonlar tarafından bir otobüs durağında üzerine şemsiyenin içinden radyasyon sıkılarak öldürüldü. Bunu nereden biliyoruz? Arkadaşlarından biri de bu adam hakkında bir kitap çıkardı. Diyor ki bunun öldürülme sebebi Prens Charles'a ait şu gerçeği ifşa etmiş olması, şu kitaptır diyor. Bu Brotherhood'u yazan adamın öldürülmesini böyle anlatan adama ne oldu bilmiyorum. Biz buraya geldik, İngiliz basını takip edemiyoruz, haberim yok. Bu adamların dehşetini anlayın. Ama biz Şeyh Efendi'den, bu adam bana geliyor, gece yarısı geliyor, sohbet ediyoruz. Adı Hüseyin'dir. Önümde kelime-i şehadet getiriyor, bu Müslümandır sözünden sonra biz uzaktan Prens Charles'ı takibe aldık. Ne yapıyor mesela? Ramazan'da ne yapıyor? Ramazan'da kuzeyde ıssız bir adaya gidiyor. Defaatle gördük bunu orada yaşarken. Kayboluyor. Yanında da polis yok. Bayramda çıkıp geliyor.
Bunun manası Müslümanlığını ifşa etmemek için Ramazan'da oruç tuttudur. Londra'da olsa bu belli olur. Bu bir. İkincisi, bizdeki spor toto gibi orada da böyle bir şey oyunu var. İngiltere'de din vergisi diye bir şey yoktur. Onun için kiliseler satılıyor. Halkın yardımı da az. Almanya'da başka bir dine mensup olanlar veya mahkemeye müracaat ederek dinsizliğini tescil ettirenler hariç otomatik her maaştan %3 din vergisi kesilir. Almanya'da kilise satılmaz. Müşterisiz kalsa bile, cemaatsiz kalsa bile durur ayakta. Ama İngiltere'de ben bir haber okudum orada yaşıyorken 1950 ile 1990 arasında 20 bin kilise satılmış. 20 bin. Aynen 1950'ye kadar Türkiye'de satılan, yok edilen 20 bin camiye eş, tesadüf değil mi? Türkiye'de de 20 bin cami yok edildi. Bu 20 bin caminin mübalağasız 2-3 bin tanesini Pakistanlılar almıştır kilisenin. Buna cami yapmışlardır. Eğer İngiltere'de 4 milyon Müslüman var. Türk, Hintli, Pakistanlı vesaire. Seylanlı bile var. Cemaatleri var, dernekleri var, çalışırlar. Dünyada en hür <coughs> memleket İngiltere'dir. İngilizler Almanlar gibi dar kafalı değildir. Yabancıya saygı gösterirler. Bunun bir tezahürüdür ki şimdi 6 tane şeriat mahkemesi kuruldu Müslümanlar için. Madem bunların evlenme, boşanma, miras hukuku farklı, bu işi bizim kanunumuza göre yapsınlar diye dayatmak insan haklarına aykırıdır dedi. Aynen Osmanlı zamanında gayrimüslimlere mahsus ayrı mahkeme, ayrı kanun olduğu gibi İngiltere'de 6 tane şeriat mahkemesi kuruldu. Bu dünyada bir ilktir. İnsan haklarına saygının emsalsiz bir tezahürüdür. İngiltere'de yaşayan bu Müslümanlar adım başı bir cami açmışlardır. Bu camilerin %99,9'u kiliseden dönmedir. Girince için anlarsınız zaten. Mesela Şakvelleyn'de Nazım Camii Bir havradır. Hala üzerlerini kapatmışlar, Yahudi işareti duruyor. Hem de kitabesi var, temelini Rothschild atmış. Çünkü Yahudiler Amerika'ya göçtüğü için Alman Harbi'nden sonra Londra'da azalmıştır. Harabe bir bina görsen Amerika'ya gitmiş bir Yahudinin öldü kaldı, sahip olamadı. Londra'nın yarısı harabedir. Aynı şekilde Peckham'da bir cami var Şeyh Nazım'ın. Heybetli bir kilisedir. İçi pazar yeri gibi. Hala kilise olduğu bellidir. Her türlü mimari şekliyle kilisedir. Minare bile yapılmamıştır onun. Avranın da minaresi yok. Satılıyor. Prens Charles diyor ki bu şeyden spor, loto, toto neyse ben anlamam spordan. Anlamaya da niyetim yok. Belli bir miktar gelirinden kiliselere verirlermiş. Bu adaletsizliktir. Camilere de verilsin diyor. Bir delil daha söyleyeyim size. Aşağıda bende matbu eser haline gelmiş. Manchester'de bir konferansı var. Ben Charles hakkında yazmayı düşündüğüm için onu tercüme edeceğim. Vakit bulamadım maalesef. Onu ben okudum. Manchester Üniversitesi'nde bir konferans İslamiyet hakkında. Fesubhanallah, her cümlesini imza koyarım. O sözleri söyleyen bir adam mutlak Müslümandır. Müslüman olmayan o kadar İslam methedemez. Bu da elimde. Ama bu adam çıkıp da ben Müslümanım dememiş. Niye dememiş? Onu bilemem. Ama biz şunu biliyoruz ki imanını ishar etmekten çekinenler için bazı ahvalde cevaz vardır. Çünkü iman kalb ile tasdik, dil ile ikrardır. Dilsiz olmamak şartıyla bir insan kalben tasdik ettiğini diliyle ikrar etmezse Müslüman sayılmaz. Müslümanlar nezdinde Allah bilir onu. Onun için imanın şartı nedir? Kalb ile tasdik, dil ile ikrardır. Dil ile ikrar etmediği halde bu adam bazı ahvalde, bazı adamlar Müslüman sayılabilir mi? Evet. Buna fetva var mıdır? Vardır. Nedir o? Müslümanlığını ishar etmemesi dolayısıyla İslam'a bir faydası oluyor da, Müslümanlığını ishar ederse bu fayda zail olacaksa o bunu gizleyebilir. Veya emin olduğu bir adamın yanında, bir kişinin yanında söyler. Ama millete ilan etmez.
Bunun bir misalini ben Osmanlı tarihinde 1. İbrahim devrinde Vatikan'da kardinal Papa'dan evvel ölmese Papa olacak bir Osmanlı casusun hikayesi dolayısıyla yazdım. Bu adam papalık makamının Osmanlı aleyhine faaliyetlerini nasıl bildiriyor? Orada biri var, ona veriyor, o Romanya'ya götürüyor, Romanya'da biri var. Elden ele İstanbul'a ulaştırıyor. Ölümünden 300 sene sonra kaldığı ev istimlak edilince, evinin duvarı yıkıldığında duvarın içinde dolap gibi bir şey yapmış, üstünü sıvamış, bütün evrakı koymuş. Osmanlı devlet ricaliyle muhaberesine dair bu evrakı Fransızlar asıllarıyla birlikte 7 cilt halinde yayınladılar. Bu gavur mezarlığına göründü. Çünkü ben Müslümanım diyemedi. O vesaikte bir mektubu var Şeyhülislam'a. Diyor ki sen fetva verdin, ben burada Müslüman olduğumu belli etmemek için şarap içiyorum, haçı öpüyorum, açık saçık kadınlarla düşüp kalkıyorum. Eğer bu caiz değildir de hoca sen fetva verdinse bil ki bütün bu günahlarımın için senin yakana yapışacağım ahirette diyor. Mektubunun birinde bu var. Demek ki Şeyhülislam'dan fetva almış, kendini gizle, haçı da öp, şarabı da iç. Yeter ki orada aleyhimizde ne fitne dönüyor bize bildir. O makamda olmasa bundan haberi olmayacak. Bu adam o kadar itibarlı bir kardinal ki Papa'dan evvel ölmeseydi Papa olacaktı, Papa namzediydi. Bu da bunun misalidir. Onun için Prens Charles acaba ısrar etmemekten dolayı İslam'a bir fayda sağlıyor mu, sağlamıyor mu bilemem. Ama bazı ahvalde Müslümanlığını ilan etmemeye cevaz olduğuna bu tarihi vaka bir misaldir. Bu Cumhuriyet hocası değil, Osmanlı Şeyhülislam'ın fetvası. Osmanlı devrinin talebesi bugünün aliminden daha bilgilidir. Ben Osmanlı devrine göre sıradan bir münevverim. Sıradan. Cumhuriyet tarihine göre abo, profesörler elimi öpüyor. Cumhuriyet ölçüsünde de olmadığım için. Sular çekildi, çukurlar bile irtifa. Başka bir sual sor.